Bu senin oğlan. Akıllı adam. Yalan yok. Hakkını teslim etmek lazım. Ben sırf sana bulaşmayayım diye polis babamı aldı dedi bana. <laughs> Ama sen daha cesur çıktın ihtiyar. E anlat bakalım ne diyeceksin madem buraya ayağıma kadar geldin. He?
Ayağına kadar geldim ama senin altında ezildiğim için değil. Sana bu kavgaya son ver demeye geldim.
Kusura bakma, kavgayı ben çıkarmadım. Kavgayı siz başlattınız. O yüzden de cezasını çekeceksiniz.
Madem büyüklüğünle övünüyorsun, insanlara hakkını ver. Onlara eziyet etme. İnsanlar acı çekmesin.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Bu kavganın kazananı sen olamazsın. Bırak bari masum insanların canı yanmasın.
Onlar masum değil. Onlar asi, onlar isyankar, onlar hain. Madem savaş istiyorlardı, aha buyursunlar savaş. He?
Bilsem ki gibi savaşmayacaksın. Bunların hiçbirini söylemezdim sana. Ama kaybeden sen olacaksın, haberin olsun.
Sen de şu kadar cesaret varsa o dediğini bir daha da bakayım.
Gibi dövüşüyorsun.
Ulan var.
Gibi de öleceksin.
Özür dilerim baba. Dayanamadım.
Ellerin dert görmesin. Gel.